Evet, su içecek, yanında posa yiyecek ama.
Mesela posa dediğiniz ne?
Mesela erik yiyecek, kayısı yiyecek, armut yiyecek.
Karnını doyuracak bir şey de söyleyin hocam.
Kepek ekmeği, yağ.
Ha.
Ama yağ biraz sakat.
Neden hocam?
Yani şöyle bir kere <clears throat> şimdi kabızlığı halledelim derken başka bir sağlıksız,
Kilo alımından mı söz ediyorsunuz?
birincisi kilo almak, damar sertliği vesaire. Yani yağlı yemek kabızlığı çözmek için biraz kaş yapayım derken göz çıkartmak olur.
Şöyle düşünebilir miyiz? Yağı tamamen kesiyoruz zaman zaman sağlıksız beslenme ile beraber.
Evet.
Yağ olmayınca da sanki bağırsak emilimini mi farklılaştırıyoruz? Yani hiç yağ almadığımızı düşünüyoruz. Bu negatif etkisi olur mu?
Evet.
Daha iyisini vereceğim hocam size.
Evet. Ha, süper işte.
<laughs>
Bak en iyisi en alttaki kutudan çıktı. Süper. Lif göremiyoruz diyorlar.
Görüyoruz, görüyoruz.
Ha, görüyoruz değil mi?
Gayet de net görüyoruz. Bakın lifle bize gülümseyen bir adam.
Evet, lifli bir adam. Bir bey diyelim. Mesela lif olarak neler var? Yeşiller var. Meyveler var. Portakal var değil mi? Portakal var, turp var. Gayet güzel bir lif adam var. Başka bir şey var mı? Başka kutu içinde.
Bakacağız.
Bakalım bakalım hocam var mı?
Bizde sürpriz çoktur hocam.
Evet.
Mutlaka vardır içinde bir şeyler.
Ne bebek deniyordu? İçine matruşka,
Matruşka.
Matruşka.
matruşka. Evet.
Bunu bırakalım istiyorsanız. Sizin en başta söylediğiniz.
Evet, bu çok önemli. Evet. Hareket önemli hakikaten. Hareket ettikçe insanlar, kabaca söylenirse çok tıbbi olarak %100 doğru olmayabilir bu laf ama insanlar hareket ettikçe bağırsak da hareket ediyor. O bakımdan şu üç kutudan en önemsediğimiz su, lif ve hareket çok önemli.
Su, lif, hareket.
Yağ biraz daha az önemli. Kabızlık için yağ az tavsiye edilecek bir şey olabilir.
Tamam, yağ kenara attık ama su, lif ve hareket çok önemli.
Gerekli yağ kenara attık, lif, hareketi çok önemsiyoruz. Evet.
Ben hareketi şey gibi algılıyorum hep. Hani saatlerimiz var ya, pil gerektirmeyen, hani kolumuza taktıkça çalışan saatler. Yani vücut hareketiyle çalışan saatler var. Ben bağırsaklarımızı hep öyle algılıyorum. Yani bizim bağırsaklarımız da eğer biz hareket edersek çalışıyor ama biz oturursak onlar da bir süre sonra durmaya başlıyor gibi geliyor açıkçası.
Süper doğru yani. Evet, süper. Tamamen aynı fikirdeyim. Tam anlaşılır şekilde hani kadın doğumcu, günlük hasta gören bir doktor olman hakikaten öyle avantajı tam anlaşılır şekilde söyledi. Bundan daha net söylenemez. İnsan hareket ettikçe bağırsağı da hareket ediyor. Ama hareket ettiği zaman hareket ettireceği bir şey olması lazım içinde. Bu da lif oluyor, su oluyor. Bu ikisini koyup da bağırsağı bir yandan da vücut hareket ettiği zaman kabızlık ya ortadan kalkıyor veya kabızlığa engel olunuyor.